Herkese merhaba, ben Fulya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Oscar'lardan bahsetmek istiyorum. Malum Oscar heyecanı yaklaştı ve pandemi dolayısıyla evde zaman zaman izleyecek film bulamayabiliyoruz veya karar veremiyoruz neleri izlesem diye. Şöyle eski 20-25 yıl geriye giderek Oscar kazanan, en iyi film dalında Oscar ödülü kazanan filmleri sizlere hatırlatmak istiyorum. Evet, malum salgın dolayısıyla sinema salonları dünya genelinde kapatıldı, film çekimleri durduruldu. Dolayısıyla sinema sektörü de büyük bir darbe gördü ve 28 Şubat'ta yapılması planlanan Oscar ödülleri töreni, 93. Akademi Ödülleri töreni 25 Nisan'a ertelendi. Bu açıklama 2020 yılının sonlarında yapılmıştı ve bekliyoruz bakalım 25 Nisan'da bizleri nasıl bir tören bekliyor olacak. Bu video çekildiğinde, yayınlandığında da belki bir şeyler kesinleşmiş olur. O zaman aşağıya yazarım sizin için. Şu anda yüz yüze olacak gibi görünüyor ama o zamana kadar artık bilmiyorum yeni salgınlar çıkar mı, mutasyonlar artar mı? Belki de online bir törene de dönüşebilir ama şu anda yüz yüze olacağı açıklandı Akademi Başkanı tarafından. Evet, şimdi hem biraz nostalji yaşayalım hem de sinema severler için birkaç öneride bulunalım istiyorum. Bakın, Casablanca tişörtümü de giydim <laughs> ve geriye doğru giderek Oscar ödülü kazanan filmleri sizlere hatırlatmak istiyorum. Tabii ki mecralardan, farklı platformlardan, internetten bu filmleri bularak veya kiralayarak, satın alarak izleyebilirsiniz. Şimdi geçen sene, bir önceki seneden başlayalım. Şimdi 2021 yılında 2020 yılının aslında ödül kazanan filmleri açıklanacak. Dolayısıyla 2019 yılıyla aslında başlayalım. En son Oscar kazanan en iyi film Parazit filmiydi. Bir Güney Kore yapımı film oldukça ses getirdi ve aslında sinema tarihinde, Oscar tarihinde bir ilk yabancı bir filmde Güney Kore filmine en iyi film dalında Oscar verilmiş. Gerçi daha önce İtalyan filmi vardı, hatırlarsınız. Hayat Güzeldir, değil mi? O film de yabancı bir film olarak Oscar ödülünü almıştı. Parazit filmi de aynı şekilde çok ses getirdi ve kaç dalda aday olduğuna bakalım. 6 dalda aday olmuş Oscar ödüllerinde ve 4 dalda da kazanmayı başarmış. 2019 yılında rakipleri yine güçlü filmlerdi. Şimdi belli bir döneme kadar 5 en iyi film adayı oluyordu. Daha sonra bunu 10 filme çıkardılar. Aslında bu biraz da filmlerin kalitesini düşürdü bence. Yani çok hak etmese bile 10 filmi dolduracağız diye 10 aday film çıkarmaya çalıştı Akademi en iyi film dalında. O yüzden hani daha geriye doğru gidildikçe aslında daha özellikle 90'lara doğru gidildikçe kalitenin, film niteliğinin biraz daha arttığını fark edeceksiniz. Bu benim görüşüm tabii. Şimdi Parazit filminin Oscar kazandığı sene Jojo Rabbit vardı mesela. O da çok başarılı ki bence o da alabilirdi.
Joker filmi vardı, Marriage Story vardı. Bazıları hatta sadece film platformlarında, özel platformlarda yayınlanan filmlerdi. Artık sinema sektörü yavaş yavaş yerini dijital platformlara bırakmaya başlamıştı son yıllarda. Once Upon a Time in Hollywood yine çok başarılı bir Quentin Tarantino filmiydi. Örneğin o da bakıyoruz iki dalda Oscar ödülü kazandı sadece, çok iddialı olmasına rağmen, ama eğer hala izlemediyseniz Parazit filmini, gerçekten çarpıcı, farklı bir film. Farklı olduğunu söyleyelim ama Oscar'ı ve pek çok dalda ödülü de hak eden başarılı bir yapım diyebiliriz. Sinema meraklılarına, sinefillere buradan duyuralım. Bu arada adaylar arasında Rocketman var ki müzik severler için olağanüstü. Özellikle sinemada izlemiştim ve ben Queen'in filminden, Freddie Mercury'nin filminden çok çok daha fazla beğenmiştim. Bir müzik filmi olarak diyeyim. Rocketman filmini, Elton John'un hayatını anlatan muhteşem bir yapım. Onu da izlemediyseniz yine tavsiye ediyorum. Bu dijital platformlarda şu an gösterimde gördüğüm kadarıyla. Bir önceki seneye gittiğimizde Green Book filmi, Yeşil Kitap. Bu da çok güzel. Böyle eski Oscar'ları hatırlatan bir film. Benim için öyleydi Green Book filmi. Biraz bana nostalji yaşattı. İşte 90'lardaki o çok sevdiğimiz filmler vardır ya. Son derece iyi bir senaryo, başarılı ve değindiği toplumsal gerçekler de son derece etkileyici. Ve 3 dalda Oscar ödülünü kazanmıştı 2018 yılında ki Bohemian Rhapsody, az önce bahsettiğimiz Queen grubunun ve özellikle Freddie Mercury'nin hikayesine odaklanan Bohemian Rhapsody filmi de o sene en iyi film dalındaki adaylardan biriydi. Roma filmi çarpıcı ve çok başarılı ama beğenmeyeni de çoktu Roma'nın. A Star is Born yine adaylardan biri. O senenin iyi filmlerinden başka hangisini sayabiliriz? Mesela A Star is Born'u ben yarıda bıraktım diyeyim. Lady Gaga'nın başrolde olduğu bir Oscar adayı olarak bence çok güçlü bir film kesinlikle değildi. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. First Man var, Vice filmi vardı ama yine en iyisi Green Book'tu ve Oscar ödülünü de kazanmıştı 2018 yılında. 2017'ye geliyoruz. The Shape of Water, Suyun Sesi olarak çevrildi ve 2017 yılında 4 dalda Oscar ödülü kazanmayı başardı. En iyi film de dahil olmak üzere, ama o senenin en çok konuşulan filmi La La Land filmi oldu. Bir müzikal ve müzikal kategorisinde olmasına rağmen ve çok fazla eleştiri almasına rağmen o da çok fazla ödül almayı başardı ve pardon, bir önceki seneden bahsediyorum La La Land ile ilgili olarak. Moonlight'ın aldığı sene, The Shape of Water'ın aldığı sene kimler adaydı hemen bakalım. Blade Runner 2049, Çok güzeldi. Blade Runner hayranlarını fazlasıyla tatmin etti. Coco filmi vardı, Darkest Hour vardı, Call Me By Your Name vardı. Bu gibi filmlerin arasından The Shape of Water filmi sıyrıldı ve 13 dalda aday olduğu Oscar'lardan 4 tanesini kucaklamayı başardı. Ve 2016 yılına geldiğimizde işte burada Moonlight filmi. Moonlight filmi de çok başarılı. Ay Işığı, yine o bahsettiğimiz eski Oscar'lı filmleri hatırlatan son derece güzel bir yapım. Ünlü oyuncular var kadrosunda ve 3 dalda Oscar ödülü kazanmıştı. Ve o yıl 2016 yılında La La Land filmi, az önce bahsettiğimiz müzikal film 14 dalda Oscar adayı oldu ve bu yine büyük bir tartışmaya sebep oldu. Bu filmin nesi var bu kadar büyütülecek, abartılacak diye. Aslında son derece güzel ama farklıydı. Bir müzikal olarak aslında en iyi film dalında Oscar ödülüne aday olması da dediğimiz gibi çok ses getirmişti o sene. Bir önceki seneye geliyoruz. Spotlight, çarpıcı bir hikaye, gerçek bir hikayeden yola çıkılan son derece başarılı bir anlatım. Yozlaşmışlıklarla ilgili özellikle kilisedeki yaşananlar, bunların ortaya çıkarılma hikayesi, geçmişten bugüne yansıyan bir hikayenin çok başarılı bir biçimde anlatılması. Uzun da bir filmdi yanlış hatırlamıyorsam. 2015 yılında 6 dalda aday olduğu Oscar'lardan 2 tanesini kucaklamıştı Spotlight. Bunun dışında Mad Max Fury Road vardı. Mad Max serisinin son yeni filmi ve o film de aslında yılın en iyi filmlerinden biri olarak hem teknik anlamda hem de hayranlarının da çok beğenisini kazanan Mad Max hayranlarının bir film olarak o yıla 2015 yılına damgasını vurmuştu. Ex Machina vardı yine adaylar arasında. The Big Short. The Big Short da çok güzel film. Bu arada izlemediyseniz özellikle 2008 krizine odaklanıyor. Mortgage krizi Amerika'da nasıl ortaya çıktı? Bunun arkasında neler var? Aslında ne gibi dolaplar dönmüş de bu krize yol açılmış. İşte bankalar var işin içinde, borsa, çeşitli iş adamları ve şişirilen bir piyasadan bahsediliyor ve bunu aslında bu krizi fırsata çevirenlerin hikayesini anlatıyor. The Big Short da 2015 yapımı ve 4 dalda Oscar'a aday olmuştu o sene ama o senenin en iyi filmi Spotlight seçildi 2015 yılında. Bunları not alabilirsiniz, daha sonra araştırırsınız. Hani çok fazla detay vermiyorum oyuncular vesaire ama bir şekilde artık internette hepsini bulmak mümkün. Ben size sadece bir İlham <laughs> vermek için, bir fikir vermek için bu filmleri hatırlatıyorum. Birdman var. Birdman'i de hatırlarsınız. Michael Keaton'ın muhteşem performansıyla 2014 yılında 4 dalda Oscar kazandı. En iyi film Oscar'da dahil olmak üzere. Yine farklı bir yapım. Özellikle kurgusu çok enteresandı. Devamlılığı ve muhteşem. Yani biraz teknik açıdan baktığınızda senaryo, oyunculuk, o renkler, sinematografi, bütün bunları birleştirdiğinizde üst düzey bir yapım ama normal klasik bir sinema izleyicisini tatmin etmeyebilir. Hani Birdman de farklı bir yapım ama oldukça başarılı ve en iyi film dalında da Oscar ödülünü kucaklamıştı 2014 yılında. 12 Years a Slave diye bir film vardı 2013 yılında. 3 dalda Oscar ödülünü kazanmayı başardı. Aynı yıl Gravity filmi aslında çok ses getirmişti. Sandra Bullock ve George Clooney'nin rol aldıkları uzayda geçen muhteşem bir görseli olan, sinemaya gidebiliyorduk tabii o yıllarda. Çok etkileyici filmlerden biriydi. Her filmi yine bir yapay zeka ile bir insan arasındaki ilişkiyi ele alması bakımından çok etkileyici gelmişti o yıllarda ama şu an artık her şeye alışmış vaziyetteyiz, öyle değil mi? The Great Gatsby var bir de o seneki gösterişli, görkemli yapımıyla özellikle Leonardo DiCaprio'yu yine üst sıralara taşımıştı gişelerde, gişe rakamlarında ve Dallas Buyers Club'da yine öne çıkan filmlerden biriydi 2013 yılında. 2012 yılının galibi Argo. Argo filmi de çok ses getirmişti. 3 dalda Oscar ödülünü kazandı ama Life of Pi, Pi'nin Yaşamı olarak Türkçe çevrilen filmde yine çok güzel, çarpıcı, aynı adlı romandan sinemaya uyarlanan çok başarılı bir uyarlamaydı. Ve uyarlama senaryo dalında yanlış hatırlamıyorsam da dahil olmak üzere o da pek çok dalda ödül kazanmıştı. Sefiller aynı şekilde öne çıkan filmler arasındaydı. O senenin çok başarılı filmleri var. 2012'ye baktığımızda ki zaten geriye doğru gittiğimizde fark edeceksiniz. Aa, bu filmler çok güzeldi, hepsini biliyoruz, izlemişizdir bir şekilde diye. Film kalitesi bence yavaş yavaş bozulmaya başladı sinema sektörüyle birlikte herhalde. Evet, 2012 yılında öne çıkan filmler arasında Django Unchained var. Yine bir Quentin Tarantino filmi. Skyfall var, James Bond sevenler için. Anna Karenina'nın bir uyarlaması var. Silver Linings Playbook, o da çok güzel filmdi. Lincoln, Amour gibi filmler o senenin öne çıkan filmleri de. Bir de Searching for Sugar Man. Evet, bu da güzeldi. Bu da böyle Nasıldı konusunu hatırlamaya çalışıyorum. Geçmişte ünlü, son derece ünlü olan bir gitarist, bir müzisyenin yıllar sonra ortaya çıkarılması ve tekrar eski hayranlarıyla buluşmasını anlatan son derece başarılı bir belgesel niteliğinde bir film aslında. Hikaye çok çarpıcıydı. Bir şekilde bulursanız izleyin hala izlemediyseniz. Şimdi detaylarını çok hatırlayamıyorum ama çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Searching for Sugar Man. Bu filmi de hatırladık ve 2011 yılında da değişik bir en iyi film Oscar ödülüyle karşılaşıyoruz. The Artist filmi siyah beyaz bir filmdi ve siyah beyaz bir yapım olarak da 5 dalda Oscar ödülünü kazanmayı başarmıştı. Hugo vardı o senenin öne çıkan filmleri arasında. Midnight in Paris vardı. Evet, The Girl with the Dragon Tattoo, Ejderha Dövmeli Kız serisi de o dönemde bayağı popüler olmuştu. Ve film de 2011 yılında 5 dalda Oscar'a aday olmuştu. Ve birinde kazanmıştı. Devam edelim. 2010 yılına geldik. 2010 yılında The King's Speech. Colin Farrell'ın başrolde olduğu 4 dalda Oscar kazanan çok başarılı bir filmdi. Bu da çok güzel bir hikaye aslında. Hep biz iletişimcilerin konuşma korkusu falan diyoruz ya. Bir kralın da aslında konuşma korkusu ya da konuşma zorluğu olabilir. Bununla ilgili çok sıcak bir hikaye. The King's Speech. Bu filmi de eğer izlemediyseniz mutlaka bir yerlere not edin, ajandanıza kaydedin derim ben. Inception aslında o yılın en çok ses getiren filmiydi. Hala sinema kanallarında da defalarca döndürülüyor. Bir şekilde izliyoruz ve izledikçe de her bir izleyişimizde farklı bir anlam belki çıkarıyoruz ya da hiçbir şey anlamıyor da olabiliriz. Farklı bir yapım Inception. The Social Network, Facebook'un hikayesini anlatan The Social Network filmi de o sene bayağı iyi bir gişeye sahip olmuştu. Eleştiriler olmasına rağmen hikayeyi aslında çok farklı bildiğimiz hikayeyi farklı bir şekilde anlatmıştı. Facebook'un kuruluşunu, hani Facebook'u biliyoruz ama kuruluşunu çok bilmiyor olanlar için de güzel bir anlatımdı bence. Onun dışında Black Swan, harikaydı. Natalie Portman'a en iyi kadın oyuncu dalında Oscar ödülü kazandıran Black Swan, Siyah Kuğu filmi de 2010 yılında oldukça fazla ses getirmişti. Onu da izlemediyseniz şiddetle öneriyorum. Ve özellikle bir Vincent Cassel hayranı olarak onun da performansı çok iyiydi. 5 dalda da Oscar'a aday olmuştu. Devam edelim. 2009 yılında en iyi film ödülünü kazanan yapım The Hurt Locker filmiydi. Savaş filmlerinden hoşlanıyorsanız eğer bu filmi yine tavsiye edebiliriz ama yine o senenin Oscar filminin en iyi film Oscar'ını kazanan filmin önüne geçen başka filmleri de vardı. Avatar filmi yine o sene çok fazla ses getirmişti. Üst düzey bir animasyon olarak aslında Hala da yine izleriz ve kült diyebileceğimiz filmlerden biri belki ilerisi için. Bu tarz filmlerin önünü açmıştı en azından. Up filmi vardı bir animasyon olarak, o da çok başarılıydı. Crazy Heart, Inglourious Basterds yine bir Quentin Tarantino filmi olarak, o da oldukça fazla Oscar adaylığına sahip ancak çok da iyi bir performans sergileyememişti. Oscar'larda bir dalda kazanmıştı. Ve bakıyorum 2008 yılına geldik. 2008 yılında Slumdog Millionaire var. Bu da çok güzel film. Ve 8 dalda, tam 8 dalda Oscar ödülü kazanmayı başarmıştı. En iyi filmde dahil olmak üzere. Ve Benjamin Button'ın hikayesini bilirsiniz. Brad Pitt yaşlı doğup sonra gittikçe gençleşen <laughs> Brad Pitt'in muhteşem performansı ve The Curious Case of Benjamin Button'da 3 dalda Oscar ödülü kazanmayı başarmıştı. O senenin yine öne çıkan filmlerinden biriydi. Dedik ya, geçmişe gittikçe aslında her film kendi içinde çok güzel. Milk vardı mesela Sean Penn'in. Onu da yine bu platformlarda izleyebilirsiniz. Milk filmi de çok ses getirmişti. Sean Penn'in oyunculuğu zaten tartışılmaz. Onun dışında Man on Wire vardı, Wall-E vardı bir animasyon olarak öne çıkan filmlerden. Ve 2007 yılındayız. 2007 yılında da 4 dalda Oscar ödülünü kazanan en iyi film de dahil No Country for Old Men. Zaten ben bir Clint Eastwood hayranıyım. Yaşayan en büyük efsane olduğunu düşünüyorum. 90 yaşında hala film çeken, hala filmlerde başrol icra eden son derece başarılı bir oyuncu. Ve 2007 yılında 8 dalda Oscar adayı olup 4 dalda bu ödülü kazandı. No Country for Old Men. Onun dışında yine öne çıkan filmlere baktığımızda Michael Clayton var. Ratatouille var. Ratatouille'ı da çok iyi bilirsiniz. Çocukların çok sevdiği bir animasyon filmi. Küçük farenin maceraları ve özellikle mutfak kültürüyle ilgilenen büyüklerin de çok sevdiği bir film. Elizabeth vardı, The Golden Age. Juno ve There Will Be Blood o senenin öne çıkan filmleri arasındaydı. 2008, 2006 yılında The Departed filmi en iyi film dalında Oscar ödülünü kazandı. Pan's Labyrinth, Pan'ın Labirenti, hala bu filmi de izlemediyseniz tavsiye ederiz. Çok farklı, fantastik bir hikaye. Bu tarz filmleri seviyorsanız görsellerine özellikle bayılacaksınız. Tavsiye ediyoruz. Little Miss Sunshine bağımsız bir yapım ve yine o sıcak hikayelerden biri. O da 2006 yılında iki dalda Oscar ödülü kazanmıştı. Babil vardı, The Queen vardı. Bunlar hep en iyi film dalında aday olan filmler. Happy Feet vardı ve Karayip Korsanları da aday olmuş o sene Dead Man's Chest filmiyle. Ve 2005 yılında Crash filmi en iyi film ödülünü kazanmıştı. Brokeback Mountain aslında tabuları yıkan filmlerden biri olarak o da çok ses getirdi. 2005 yılında 3 dalda Oscar ödülünü kazandı. Bir Geisha'nın Anıları vardı aday filmler arasında. King Kong, Narnia Günlükleri yine o sene çok konuştuğumuz filmler arasındaydı. 2004 yılında Million Dollar Baby harika. Onu da tavsiye ediyorum. The Aviator, o da harika. Ray, tüm zamanların en güzel filmlerinden biri bence. Biyografileri, müzik biyografilerini özellikle seviyorsanız Ray'i ıskalamamanız gereken bir film. Ki hep orada Ahmet Ertegün'ün sahnesi de aklımda. Ahmet Ertegün'ü canlandıran oyuncu Ahmet diye Ray'in dönmesi. Muhteşem bir soundtrack, harika performanslar ve zaten başrol oyuncusu da en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandırmıştı Ray. Sideways vardı, Finding Neverland, o seneki yine aday iddialı filmler. Eternal Sunshine of the Spotless Mind, Jim Carrey'i farklı bir yere taşıyan, Jim Carrey ile Kate Winslet'ın başrollerde olduğu bir film. Bunu da izlemediyseniz Eternal Sunshine of the Spotless Mind'ı da tavsiye ederiz. Ve devam edelim. 2000'li yılların ilk yarısı özellikle Yüzüklerin Efendisi'nin bayağı hüküm sürdüğü yıllardı. Matrix'ler ve Yüzüklerin Efendisi gibi seriler biliyorsunuz ön plandaydı. 2003 yılında da The Lord of the Rings, The Return of the King, Kralın Dönüşü bölümüyle The Lord of the Rings, Yüzüklerin Efendisi 11 dalda Oscar'a aday oldu ve 11'inde kazanmayı başardı. Bu da bir ilk. Mystic River, Master and Commander, Lost in Translation gibi filmler adaydı o sene. Cold Mountain vardı. Bayağı güzel. Bütün filmler çok güzeldi. Finding Nemo yine adaydı bir animasyon olarak. Ama Yüzüklerin Efendisi bütün Oscar'ları silip süpürmüştü. 2002 yılında Chicago filmi yine bir müzikal olarak en iyi film Oscar'ını kazandı. 13 dalda adaydı, 6'sını almayı başardı. The Pianist filmi çok ses getirdi ve o da 3 dalda Oscar ödülünü kucakladı. Frida filmi de o senenin adaylarından biriydi. Frida filmi de 2 dalda Oscar kazandı 2002 yılında ve Eminem'i bize tanıştıran filmlerden Eight Mile, daha doğrusu müziklerini Eminem yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Kim Basinger oynuyordu. Ve 2001 yılıyla isterseniz bitirelim. 20-25 yıl geriye gideceğiz dedik ama çok uzayacak video. Bir sonraki videoda devam ederiz. Daha Oscar ödüllerinin açıklanmasına var. Daha Golden Globe'lar açıklanacak. Ona göre Oscar'ları da belki konuşuruz ve o zaman tekrar geriye dönüp bakarız. Şimdi böyle bir 10 yıllık geri dönüş yapmış olalım ve 2001 yılıyla bitirelim bu videoyu. 2001 yılının en iyi filmi, yine tüm zamanların en iyi Oscar'lı filmlerinden biri A Beautiful Mind filmi ve A Beautiful Mind filmi Russell Crowe'a o muhteşem performansıyla hafızalarımıza zaten kazınmıştı. 4 dalda Oscar ödülü kazandı, 8 dalda da aday oldu. Moulin Rouge filmi o seneki adaylar arasındaydı. Iris filmi, Pearl Harbor filmi 2001 yılında çok konuştuğumuz filmler arasındaydı. Training Day var, Monsters Ball var, No Man's Land var, Gosford Park var ve yine Yüzüklerin Efendisi The Fellowship of the Ring bölümüyle o da aday olmuş ve sonrasında da devam ediyor. 2000 yılında da Gladiator filmi örneğin en iyi film ödülünü kazanmış. 99'da American Beauty var, Shakespeare in Love, Titanic diye gidiyor. Gerçekten güzel filmlerdi. Biraz nostalji yaşamak istiyorsanız, biraz hoşça vakit geçirmek istiyorsanız şu karantina günleri devam ederken, yeni yeni açılmaya başlamışken Oscar'lı günleri sizlere böyle bir hatırlatmaya çalıştım. Nisan ayında 25 Nisan'da 2021 yılında Oscar kazanan filmleri, daha doğrusu 2020'nin Oscar'lı filmlerini öğrenmiş olacağız. Bakalım hangileri olacak, onları da buradan konuşuruz. Böyle bir video oldu. Beğendiyseniz beğene tıklayın, abone olmayı unutmayın. Farklı konularda paylaşımlarımız devam edecek. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.